Orada birisi mi var? Evet, ben varım Mira. Senin ne işin var burada Aras? Yoksa sen beni takip mi ediyorsun? Belki de seni koruyorumdur. Efe, Mira tuzağımıza düştü. Güzel. Ne zaman patlatıyoruz peki? Şimdi. Üç, iki, bir, sıfır. Tuzağa düştü. U S B. İyi misin? İyiyim ben. Neredeyiz bu arada? Enkaz. Peki şimdi buradan nasıl çıkacağız Aras? Bir dakika, bir düşüneceğim. Nereden çıkabileceğimizi. Bir dakika. U S B? U S B yok. U S B? Ne U S B'sinden bahsediyorsun? Sen anlamazsın Aras. Zaten söylesen anlayacağım da. Of ya. Galiba bir çıkış yolu buldum. Beni takip et. İlk önce U S B'yi bulmamız gerekiyor. Vallahi U S B falan filan dinlemiyorum ben. Canın daha önemli değil mi? Tabii ki de canım daha önemli ama U S B de önemli. Öf ya, U S B nerede, nerede? Yalnız şu an canın kurtuldu ve sen hala U S B'nin peşindesin. Bence şu an mutlu olman gerekiyor. Mutlu falan olamam, tamam mı? Ben gidiyorum. Sana görüşürüz Aras. Bir dakika, bir dakika. O Efe değil mi? Evet, ne olmuş? Mira U S B'yi kaybetti. Planın işe yaradı. Ben kimseye karşı değilim. Sadece gerçekleri ortaya çıkarmak istiyorum canım. Bu Aras'ın ailesini bitirir. Bitmeli zaten. Sen Aras'tan hoşlanıyor musun? Hoşlanmak mı? Hayır. Onun da herkes gibi maskesini düşürmek istiyorum.
Alo Aras. Şey, kafede buluşabilir miyiz? Biraz konuşmak istiyorum. Tamam, olur. Bir de ben senden özür dilemek istiyorum Mira. Aras, iş işten geçti zaten. Artık ne özür dilemesini istiyorsan söyle. Ama bir şey çare etmeyecek. Bir şey çare etmeyecekse bana özür dileme, tamam mı? Bak, o gün gerçekten bir hata yaptım. Yani Efe ile sen ayrılmışken gidip de ben Efe'ye söyledim gizli şeylerini, evet. Bitti, tamam mı? Bitti. Neyse, kafeye giderim. Orada konuşuruz detaylı. Tamam o zaman, görüşürüz. Merhaba. U S B için aradınız galiba. Evet. Son durum ne? U S B yanmadı. Biz aldık. Tamam. Mira beni affetmek zorunda kalacak. Ya affetmezse? Affetmek zorunda kalacak diyorum ya. Şimdi sen beni sinirlendirmeden U S B'yi buraya getiriyorsun, tamam mı? Bitti, nokta. Bu insanlar gerçekten delirtiyor ya. Mira, beni affedecek misin? Ne kadar bana ihanet etsen de en azından o gün belki sensiz o enkazın altından çıkamayacaktım ve şu an ölmüştüm. Bu yüzden affettim. Bir dakika, telefonuma mesaj gelmiş. Allah'ın cezası. Neyse. Bu, bu, bu nasıl olur? Bu imkansız ama. İyi misin Mira? Git Aras, git. Babama ne olduğunu söyle. Ha, söyle. Mira. Şey, ben babanın başına ne geldiğini biliyorum. Ne? Ve sana bunu yıllardır söyleyemiyorum. Çünkü babanı kaybetmen benim suçum.